Kendisini tanımaya ve tanıtmaya çalışacağımız Veys Öztürk, bin dokuz yüz üç yılında Zuulya'da dünyaya gelmiştir. Bugünkü adıyla Ihlamurlu, eski adıyla Gayna'da doğan Veys Öztürk, Osmanlı Devleti'nin en zorlu günlerinde, yani savaş yıllarında çocukluk ve gençlik zamanını yaşamıştır. Akranlarının hemen tamamı gibi o da beş yıl süreyle askerlik yaparak milletine hizmet etmiş. Bu sırada mükemmel sayılacak düzeyde okuma yazma öğrenmiştir. Onbaşı ve çavuş rütbeleriyle askerlik görevini tamamlayan Veys Öztürk, Atatürk'ün başlatmış olduğu okuma yazma seferberliği kapsamında Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nde altı aylık bir eğitim sürecinden geçirildikten sonra eğitmen olarak Ihlamurlu Köyü'ne atanmış, binlerce eğitim emekçisinden biri olmuştur. O zamanki ahşap caminin bitişiğinde kendi imkanlarıyla oluşturduğu sınıfında eğitime başlamış, onlarca köy çocuğuna Cumhuriyet'in aydınlatıcı ışığı eğitimi sunmuştur. Kendisini bir kere daha rahmet ve minnet ile anıyoruz. Ruhu şad olsun. Köyümüzün yetiştirdiği eğitim duayenlerinden biri de İsmet Gülten hocamızdır. İsmet Gülten anılarını anlatırken ben de dayım Veys Öztürk'ün öğrencilerinden biriyim. Benim okula başladığım bin dokuz yüz kırk bir yılında köyümüzde sadece üçüncü sınıfa kadar eğitim veriliyordu. Benim ilk eğitmenim dayım Veys Öztürk oldu. Diplomamı kendi el yazısıyla o doldurdu. Ona çok şey borçluyum diyor. İsmet Gülten, dayım Trablusgarp, birinci ve ikinci Balkan Savaşları ve birinci Dünya Savaşı yıllarının ızdırabı içinde büyüdü. Bizler ise doğrudan katılmadığımız ancak tüm güçlüğünü yaşadığımız İkinci Dünya Savaşı'nın etkisi altında büyüdük. Savaşların getirdiği yıkımı en çok fakirler hisseder. Bizde de öyle oldu.
bin dokuz yüz otuz dört yılında Ihlamurlu köyünde dünyaya gelen İsmet Gülten, o günleri anılarında anlatırken, sanırım çok fakir bir aileden dünyaya gelmiş olduğumdan olsa gerek, çocukluğuma ait hatıralarımdan biri de sevdiğim yiyecekleri doyasıya yiyebilmek ve giyimlik eşyalara kavuşabilmek özlemiydi diyor. Bu özlem o dönem çocuklarının tamamının ortak hasreti olduğu yalın bir gerçektir. Annesinin eğitim hayatındaki fedakar rolünü anlatırken, okuma yazma bilmeyen annem, oğlum sen yeter ki oku, ben daima seni destekleyeceğim, arkanda duracağım. Özü sözü bir olun, zor durumda kalsanız dahi asla yalan söylemeyin. Çalışın, helal kazanç elde edin, herkese de yardımcı olun derdi. Köyün gönüllü ebesi olan annemin beni okutmak için katlandığı olağanüstü zahmeti bugün düşündükçe gözlerim hala yaşarır. İsmet Gülten köyünde tamamladığı üç yıllık eğitimin ardından Sulak Köyü Camii'ne bitişik başka bir okulda bir yıl daha eğitim gördü. Ardından beşinci sınıfı okumak üzere eski adıyla Pitshala, Arılı Köyü'ne gitmek zorunda kaldı. Çünkü o yıllarda beşinci sınıf eğitimi ancak Arılı'da verilebilmekteydi. Arılı'daki bu okul hayatını anlatırken şöyle diyor. İlkokul hayatımdaki en büyük güçlüğü bu dönemde yaşamışımdır. Çünkü bizim köyden Arılı köyüne hayli uzun dağlık bir patikayı aşmak zorundaydım. Bazen oradaki yakınlarımın yanında kalırdım. Ancak çoğunlukla yürüyerek köyüme geri gelirdim diye anlatıyor. Yarı aç, yarı tok ilkokulu bitiren küçük İsmet bu kez ortaokula kayıt olma telaşına düşer. O yıllarda Fındıklı'da henüz ortaokul eğitimi verilememektedir. İmkan bulabilenler Pazar veya Hopa'daki okullara kayıt olmaktaydılar.
İlkokulu bitiren çocukların büyük bir kısmı tarımda iş gücü olarak aileye yardım ettiklerinden dolayı orta öğrenime gönderilmezken benim fedakar annem ortaokula beni göndermek için çareler arıyordu. bin dokuz yüz kırk altı yılının yaz dönemiydi. O yıllarda Çınarlı köyünde dayım Veys gibi eğitmenlik yapmakta olan Cennet köyünden Muhammed Özgen bir cuma günü bizim camiye gelmişti. Büyüklerle sohbeti sırasında Hopa'da okuyan oğlunun kaydını yenilemek için Hopa'ya gideceğini söyleyince heyecandan yüreğim hopladı. O güne kadar Fındıklı nahiyesinin dışına çıkmadığımı, o nedenle Hopa'ya yalnız gidemeyeceğimi, beni de yanında götürmesini istedim. Muhammed öğretmen, peki oğlum, pazartesi günü on lirayı okula kayıt parası olarak yanına al, Fındıklı'da buluşalım dedi. Sevinçle annemin yanına uçtum. Annem bir yandan sevinirken diğer yandan büyük bir telaşa kapıldı. on lirayı bulma telaşı. Annem on lirayı bulabilmek için tüm köyü gezdi. Nihayet akşama doğru on lirayı köyden toparlamayı başardı. Ve ben bu on lirayla Hopa'daki ortaokula kaydımı yaptırdım. Hopa'ya benim gibi o yıl elli civarında öğrenci Fındıklı'dan gidiyordu. Son derece iptidai şartlarda barınmaya çalışıyorduk. Hafta sonları yürüyerek Fındıklı'ya gelir, pazar günü tekrar Hopa'ya dönerdik. Ekmek dışında hiçbir yiyecek maddesi satın alamazdık. Annem sepetine doldurduğu yiyecekleri yaya olarak Hopa'ya taşırdı. Annemin o yorgunluğunu gördükçe azap duyar, okuldan ayrılmayı düşünürdüm. Bir defasında sırtındaki sepeti bırakır bırakmaz burnu kanayınca paniğe kapıldım. Okulu bırakacağımı haykırdım. Anne, sen bu şekilde yollarda ölürsün dedim. Annem büyük bir kararlılıkla, İsmet, esas okulu bırakırsan ölürüm diyerek beni uyardı.
Bu şekilde üç yıl Hopa'da okuduktan sonra mezun oldum. Daha sonra Trabzon Öğretmen Okulu'na öğretmenlerimin tavsiyesiyle kaydedildim. Öğretmen olarak başladığım meslek hayatımı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında başlamış olduğum Teftiş Kurulu Başkanlığı göreviyle devam ettirdim. İsmet Gülten, kurduğu sosyal ilişkiler, mesleğine bağlı kişiliği ve daima üzerinde taşımayı başardığı nezaketiyle toplumda öğretmenlik mesleğinin onurunu yaşamayı ve yaşatmayı bilmiş örnek bir insandır. O kendisinin okul döneminde yaşamış olduğu güçlüklerin etkisiyle olacak ki, yeni neslin aynı güçlükleri çekmemesi için gayret göstermiştir. Fındıklı Lisesi'nin inşa edilmesini sağlayan Kaymakam Kadri Veziroğlu'nun en yakın çalışma arkadaşı olmuş ve Fındıklı Lisesi'nin Fındıklı halkına kazandırılmasına büyük emek sarf etmiştir. Kendisine sağlıklı, uzun bir ömür diliyoruz. Teşekkürler İsmet Hocam.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağı.